Vermişsiniz sözü tutmanız da lazımdı. E tutmamışsınız, bu sözü tekrar biz vermek istemiyoruz. Bu sözü Allah izin verirse on dört Mayıs'tan sonra yapacağımıza söz veriyoruz. Çok zor bir şey değil ya. Ya talep belli, yapılacak iş belli, yapılması gereken talimatlar belli. Ama bu kadar vatandaşı her dönem kandırmanın da bir anlamı yok. Çok basit bir şeyi yıllara sari iki bin on altı mı evet. Başkanım? Evet. iki bin on altı yılından beri bugüne kadar getirmişler. Yazık, yazık. Bu vatandaşın suçu değil bu. Az önce de söyledik. Burada ittifak ortaklarımızın önünde sevgili yol arkadaşım Şevket Tarkan'la beraber on dört Mayıs'tan sonra on beş Mayıs sabahı buraya gelip bu işin nasıl yapılacağını arkadaşlara göstereceğiz. İstenilen hak var yani. Bu istenilen çok kötü bir şey de değil. Sadece dükkanlarımızı büyütmek, yeni yerlerine kavuşmak, sokağa dağılan sanayi esnafını bir araya getirmek, bu sanayiyi gelişen Gerze'ye kaç yıldır binalarımız yükseldi, nüfusumuz fazlalaştı ama sanayi küçücük kaldı. Yetişmiyor, taleplere yetişmiyor. Onun için bu istenilen kul hakkı da değil, bu istenilen olması gereken bir şeydi. Yapmayan arkadaşlar bu saatten sonra düşünsünler derim, başka bir şey demiyorum. Sözümüz söz, baharlar gelecek diye boşuna demiyoruz.
Evet. Evet.
Hayırlı uğurlu olsun. Güç verdiniz. Ben de şöyle senin montun fazla vermedim değil mi?
Büyük ve köklü Cumhuriyet Halk Partisi ailesine hoş geldiniz diyorum.
Bir yerde davul, yani bu rozet takmanın ötesinde on beş Mayıs'tan itibaren o sabah ben söz veriyorum. O sabah burada olacağım. İnşallah. on beş Mayıs sabahı her türlü o işin arkasında duracağız. Sevgili başkanım da söyledi. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Hayırlı olsun Mustafa abi.
Ben Mustafa Baş, Osmanlı Otomotiv Gerze Sanayi Sitesi'nde esnafım. iki bin on yedi yılından beri verilen bu bir söz. Bu söz sanayimiz günden güne dışarıdan göç almasından dolayı dışarıdan İstanbul'dan birileri geliyor, buradan dükkan alıyor. Tekrar bir daha aldıktan sonradan bir daha tekrar para elde ediyor, rant gibi. Dükkan sıkıntısı çok büyük. Verilen sözlerin hiçbirisi yerine getirilmedi. Bize ilk önce otuz üç dükkan denildi.
yapılacaktı. Sonra biz bir toplantı yaptık sanayi esnafları olarak sanayide. yirmi sekize düştü. Aradan bir altı yedi ay daha geçti. altı yedi ay sonra tekrar bir daha dükkan sayısı biz bir daha bir toplantı yaptık. Birinci etap işte on dokuz dükkana düştü denildi bize. Sonra biz bir daha toplantı yaptık. Dün e, akşam bir daha belediye başkanımız, ilçe başkanları, sanayide tekrar bu olan toplantıda bir araya geldik. E, yine tekrar bir daha ihaleye çıkacağını söylediler. Üç defa ihaleye çıkılmış. Tekrar bir daha yeniden, yani bu oyunu ihaleye çıkıyor ama giren olmuyor. Sanayide dükkanların bir tanesi de on dokuz dükkanın projenin içinde olan bir tanesi de sadece dokuz yüz elli metrekare. Diğerleri elli metre, seksen metre, yüz metrekare. Biz de buna tepki olarak bu e, işe siyaset nabzında daha önce bizim arkadaşımıza bu konuyla ilgili e, belediyede birkaç takım iftiralı bir şeyler olmuş orada. Benim bilgim yoktu. Ben de dün akşam bu bilgiye sahip oldum. Davamız ekmek davası. Siyasete bizi sokanlar utansın diyorum ben. Başka da e, diyecek bir sözüm yok. Ama e, bir an önce bu sanayinin yaralarının giderilmesini büyüklerimizden talep ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'ne katılmamızın sebebi de dürüstlük, samimiyet. O yüzden Cumhuriyet Halk Partisi'ne esnaf arkadaşlar olarak katılan arkadaşlarımızla birlikte buraya katılmış bulunuyoruz.